Dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Smooth Love Potion yani SLP Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. SLP'de güncel fiyat 0.00399 seviyesinde dostlar. Dün 410 seviyesi denendi. Hatta üzerine bir iğne geldi. Ancak orta Bollinger bandından satış yenildi arkadaşlar. 410 seviyesi altında kapanış gerçekleşti. Gün içerisinde tekrar 410 seviyesinin denenme potansiyeli var. Ancak yükselişin devamı için direnç bölgesi üzerinde bir kapanış gerçekleşmesi gerekiyor. Gerçekleşen kapanış çift 0487 seviyesini getirme potansiyeli taşıyor. Bunu belirtelim arkadaşlar. Ondan önce bir şeye değinmek istiyorum. Bizim kısa vade bir yükselen trendimiz vardı. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada işte yükseldi, altına attı, tekrar denendi, üstünde bir kapanış gerçekleşti. Bu şekilde devam etti. Son derin düşüşten sonra arkadaşlar bu yükselen trend denendi. Yani 441 seviyesinde arkadaşlar. Kırılım gelmedi. Gelmediği gibi de tekrar bir satış yenildi. Kısa vade hala geri çekilmeler mümkün. 358 ve 337 seviyelerini takipte kalacağız arkadaşlar. Kısa vadede bu seviyeleri görme potansiyelimiz yüksek. Yükseliş içinde belirttiğim seviye 410 kırılıp üzerinde bir kapanış gerçekleşmesi gerekiyor. Sonra ara dirençleri takip edeceğiz. 432 ve 441 kırılması durumunda 487 potansiyel hedeftir yükselişteki SLP Coin'de arkadaşlar. SLP Coin'de diğer coinler gibi fiyatsal anlamda gerçekten düşük seviyede kalmış bir coin, ancak bir arz artırımı sonrasında bu seviyeleri gördük arkadaşlar. Arz artırımı olmasaydı tabii ki de fiyatlanmada bu denli bir geri çekilme yaşamazdı. Ancak bu demek değil ki SLP buradan tekrar yükseliş yapamaz. Yükseliş yapabilir arkadaşlar. Güzel yükselişler de gelecektir SLP Coin'de. Bunun için de sadece sabırlı olmak gerekiyor arkadaşlar. Acele etmemek gerekiyor ve bodozlama coin'e dalmamak gerekiyor. Kademeli alım yapmaya özen göstermek gerekiyor arkadaşlar. Terste zararda kalmamak için. Onun dışında SLP için kısa vade söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim dostlar.